Hepinize merhabalar arkadaşlar. E, terapinin lig savaşlarındayız. Terapi ikideyiz arkadaşlar. E, on üç saldırı gerçekleşti ve otuz bir yıldıza ulaştık. Rakibin yedi saldırısında da on beş e, yıldızı var. E, bir, iki, üç, dört, beş tane üçlüğümüz var. Şu an iki köy boşta. E, ben de on ikiye dalacağım. Ee, şöyle elimdeki orduyu sizlere göstereyim arkadaşlar. Bir tazı balon saldırısı gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz ki tazı balonda iyi değilim. Ana hesabımda e, lig saldırılarında, daha doğrusu efsane saldırılarında sürekli tazı balon yapıyorum. E, alışmaya çalışıyorum. Büyüleri kullanmaya çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. E, şu an rakibin on iki numarasında bir tazılık bir düzen. Hemen size şurada planı anlatayım, aklımdan geçeni. Tazı baloncular bu köyü çok rahat üçleyebilir ama belki biz üçleyemeyebiliriz. Şimdi öncelikle e, püskürtücülere baktığımızda görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. E, öbür püskürtücüye baktığımızda da dışarıya varan bir durum söz konusu şu şekilde. O yüzden e, bizdeki plan nedir? Hemen e, şu bölgeye yıldırımla almak, daha sonra üst taraftan bir buz golemi ve şampiyonu bırakıp bu kareyi temizlemek. İnşallah şuradan da indiririz. Daha sonra kraliçeyi bu bölgeden bırakıp duvar arkasından savunmaları alması. E, tabi buralara birer minyon bırakacağız ki kraliçe vakit kaybetmesin. Ondan sonra e, tazı balona bu yönden başlayacağız. Elimde yine bir buz golem olacak. Bir buz golemi buradan bırakacağım. Barbar kralı buradan bırakıp şu şekilde gitmesini sağlayacak. E, kraliçeyi e, kahraman avcısıyla almak istiyorum. Balonlar bu şekilde devam edecek. Zeppelin yine aynı şekilde buradan gelecek. E, belediye binasını sinsi goblinle düşürmeyi planlıyorum. Daha sonra balonlar burada biraz yayılabilir. Umarım toplu bir şekilde tutarım. Tabi ara ara buradan da balon göndereceğiz. Ee, burada püskürtücü olmasına rağmen umarım balonları hızlı bir şekilde buraya toplarım. Daha sonra buradan gelen balonlarla şu merkezde balonları toplamaya çalışırım diye düşünüyorum. Kabaca fikrimizi anlattık. Ee, hemen saldırıya geçelim. Bakalım nasıl olacak.
Ordumuz hazır ve saldırıya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir tane, evet. Sanırım kaya saçar düşmedi. Evet, kaya saçarları alamadık. Önemli değil. Hemen bir buz golemi, daha sonra da şampiyonumuzu bıraktık. Şuraya bir minyon bırakıyorum. Daha sonra kraliçemizi bırakıyorum. Koruyucunun özelliğini kullandım. Kaya saçarı almak istiyordum. Bakalım nasıl olacak. Özelliğini kullandım kraliçenin. Daha sonra önce tazı, balonlara bu şekilde başlıyorum. Koruyucuyu bırakıyorum. Şuradan da yine bir tazı bırakıyorum. Buz golemi, barbar kral. Şuraya bir hız bırakıyorum. Daha sonra kahraman avcısını bırakıyorum. Barbar kralın özelliğini kullandım. Şurada bir buz büyüsü kullanalım. Aa, zeplini bırakamamışım. Şöyle kullanalım. Çok kötü bir saldırı yaptık ama. Şuraya da bir buz büyüsü. Maalesef çok kötü bir saldırı yaptım. İşte iyi kullanamadığımız için kaya saçarı da alamadık. Şuraya da bırakalım. Artık yüzde toplayacağız. Ee, Yıldırımı keşke biraz daha e, şu köşeden bıraksaydım. Buradaki kaya saçarı indirseydim çok daha güzel olurdu ama e, tam ortaya bırakınca orada kaya saçar da etkilenir diye düşündüm. E, maalesef bu bölgeyi temizleyemediğimiz için balonların bir kısmı oraya gitti. İşte alışmaya çalışıyoruz. yüzde yetmiş ikide kaldık. yüzde yetmiş üç oldu.
Maalesef iki yıldızda kaldık. Kötü bir saldırı oldu. Ee, tazlı balondan başka bu köye dalamazdım. Şimdi hemen saldırılara geçelim. Gece mavisinin yapmış olduğu bir saldırı var. Bir madenci saldırısı izleyeceğiz. Bakalım nereden başlamış. Evet, saat on iki yönünden kraliçe yürüyüşüne başladı. Bir P K'da on bir yönünden geldi. Bir tane süper duvar kırıcıyla e, taktik avcı uçağına geçmek için oradaki duvarı kırmış oldu. Bir bebek ejder de saat iki yönüne geldi. Hemen kraliçeye bir öfke takviyesi. İkinci süper duvar kırıcıyı bırakarak taktik avcı uçağının olduğu duvarı da kırmış oldu. Rakibin klan kalesinden bir tazı ve bir de buz golemi çıktı. Buz golemi düştü. Tazı da patladı. Hemen ikinci öfke büyüsü geldi kraliçeye. Rakip barbar kralı da alacaktır. Evet, klan kalesinde aldı. Barbar kral da saat dokuz yönünden, kışlayı da sekiz yönüne bıraktı. Ve geri kalan madencileri dokuz on yönünden bıraktı arkadaşlar. Şöyle iki x hızını alalım. Hemen e, birkaç e, madenciyi geç bıraktı. Belediye binasını da o şekilde aldı. Gayet güzel bir şekilde ilerliyordu. Tesla'lar da aşağıda çıktı bu sırada. Kraliçe hala hayatta. Bir hayli fazla madenci var. Ve burası bu şekilde üçlenmiş oldu. Ellerine sağlık diyoruz. Çok güzel bir saldırıydı. Düzende zorlayıcıydı açıkçası. üç numaraya Terapi Atos'un yapmış olduğu bir saldırı var. Bir elektro saldırısı izleyeceğiz. Elektro yarasa saldırısı. Hemen iki balon oradaki büyücü kulesine geldi. Tekrar bir balon bıraktı ama kraliçe izin vermedi. Sinsi goblinlerle saat üç yönündeki toplayıcıları almaya başladı. Hemen bir buz golemi. Daha sonra arkasına kral kraliçeyi bıraktı. Oradaki toplayıcıları aldıktan sonra kral kraliçe direkt bakın dik ilerliyor. Herhangi bir sağa sola kayma yapmadı. Şampiyonu da yine oradaki kral kraliçenin arkasına bıraktı.
Kral oldukça e, kraliçeyi ve şampiyonu tankladı arkadaşlar. Onları korudu. Kraliçe dışarı kaçtı. Yani çok ilginç. En azından oradaki büyücü kulesi ve iki tane X yayını almış oldu. Cehennemler tekli. Yıldırımı da belediye binasının oradaki hava püskürtücülerine kullanmış oldu. Ve elektroları da görmüş olduğunuz gibi belediye binasının önünden başladı. Hemen iki x hızını alalım. Hemen elektroları orada bir öfke, koruyucunun özelliği kullanıldı. Yarasaları da e, cehennem kulesinin üstüne bıraktı. Elindeki buzu tekrar oradaki büyücü kulesine bıraktı. Ve burası da bu şekilde üçlenmiş oldu. E, güzel bir elektro saldırısı. E, terapi klanı elektro yarasayı çok çok iyi kullanıyor. E, henüz ben denemedim. Aslında denemek istiyorum. Geçelim bir sonraki üçlüye, altı numaraya D T'nin yapmış olduğu bir saldırı var. Aslında bu düzene saldırmak istiyordum ama e, bir yandan da korktum bu düzenden. Ama D T hesaplı arkadaşımız burayı üçlemiş. Bakalım, saat üç yönünden koruyucu yürüyüşüyle başladı. Acaba altı yönünü mü kesecek? on iki yönünü mü kesecek? Evet. altı yönüne kışlayı bıraktı. iki buz golemi saat dört beş arasına bıraktı ve yetileri de buz goleminin arkasına bırakıyor. İlk duvar kırılmış oldu. Atlama ile direkt merkeze doğru geçecek ordu. Rakibin klan kalesinden e, okçu, iki buz golemi ve kelleci çıktı arkadaşlar. Yani kahraman avcısı. Belediye binası merkezde düştü. Çünkü orduyu merkeze sokmayı başardı. Kraliçe dış tarafta savunma almaya, birim almaya devam ediyor. Kraliçenin özelliğini de kullandı.
Ve burası da bu şekilde üçlenmiş oldu. Ellerine sağlık diyoruz. Bence çok güzel bir saldırıydı. E, çünkü orduyu, yetileri ve atıcıları merkeze sokmak, orada toplamak büyük bir meşakkat gerekiyor. yedi numaraya da Casper hesabıyla atılan bir üçlük var. Yeti atıcı saldırısı izleyeceğiz. dört şifacıyla bir yürüyüş gerçekleşmiş. Hemen saat beş yönüne Pekka Kral. üç yönüne yine bir Pekka kışla geldi. Gerçi yürüyüş olmamış. Direkt orduların arkasına desteklenmiş şifacılar. dört yönünden de hemen atlamayı bırakarak orduyu içeriye soktu. Hemen ilk girişte de zaten öfkesini kullandı. Rakibin klan kalesinden tazıyla buz golemi çıktı. Kralın özelliğini kullandı. Merkeze geçmek için de yine bir atlama büyüsü geldi. Kışladan çıkan biniciler de artık üstteki Tesla'lara doğru yol alıyor. Elinde bir buz büyüsü var. Arka noktaya geçmesi için de yine oraya atlama büyüsü geldi. Belediye binası düştü. Kraliçenin ve şampiyonun özelliği duruyor. Kraliçenin özelliği, şey, şampiyonun özelliğini kullandı. Elinde hala bir buz büyüsü var. Onu da tekli cehenneme kullandı ve burası bu şekilde üçlenmiş oldu. Geçelim bir sonraki saldırıya. yediyi izlemiştik. sekizden sonra bir üçlük yok sanırım. Evet, bu da son saldırımız olacak. Eagle hesabıyla atılan bir üçlük var ve yine garip bir düzen. Eski düzenlerden biri, bir madenci saldırısı izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir saldırı gerçekleşmiş. Çünkü merkezi bir düzen, elinde de kışlası var şu an. on iki noktasından da kraliçe yürüyüşüyle saldırıya başladı. Hemen ilk duvarı süper duvar kırıcıyla kırmış oldu. Kraliçeye bir öfke. Oradaki tekli cehenneme bir buz büyüsü. Keşke X yaylarında dondurmuş olsaydı. Rakibin klan kalesinden cadı tazı çıktı. Mesafe kısa olduğu için cadı fazla etkilemeyecektir. Yani bunu da söyleyelim. Klan kalesi e, yakın bir noktadaysa, kahramanları yakın bir noktaya karşılayacaksa eğer cadı almanıza hiç gerek yok. Çünkü çok fazla etki yaratmıyor. Bu saldırıda da görmüş oldunuz.
Arkadan kahraman avcısı bıraktı bir tane. O hemen öldü. İkincisini bıraktı. Önce krala vurdu şu an. Kraliçeyi de hedef aldı. Kraliçeyi de rahat bir şekilde indirdi. Kraliçenin özelliği hala duruyor. Bu oyunda kraliçe yürüyüşünü çok iyi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Saat sekiz önünden de Barbar Kral kışla bırakıldı ve üst noktadan da madenciler geliyor. Kralla direkt alanı daraltmaya çalışıyor ki madenciler direkt merkez yani belediye binasına doğru geçiş yapsın diye. Madenciler için ilk kareye şifa büyüsü geldi. Bakın gördüğünüz gibi direkt madenciler belediye binasına geçti. Arkaya da e, ordunun arkasına da şampiyon bırakıldı. Şampiyon biraz ters tarafa gitmesine rağmen yine orada güzel bir savunma aldı. Madenciler bir hayli fazla. Kraliçenin özelliği duruyor. Ve burası da bu şekilde üçlenmiş oldu. Kraliçe yürüyüşü çok çok önemli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir kraliçe yürüyüşüyle e, burayı üçlemiş oldu. Daha önceden bu düzene saldırmışlığım vardı ama üç yıldız alamamıştım. Bir binici saldırısı yapmıştık buraya. E, Terapi ikinin e, ilk turundaki savaşları bu şekilde. Genel olarak tabloya baktığımızda şu anlık birinci sıradayız. E, tabi grupta bir tane de Türk klanı var. Bakalım nasıl bir e, grup aşaması olacak. Çıkacak mıyız, inecek miyiz? Şampiyon ikideyiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. E, Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.